Detroit.
Ben gerçekten mutluyum. Bir adamın anısına yaptık. Benim burada olmamı sağlayan adamın. Axel Foley.
Merhaba, ben Dedektif Axel Foley. Ajan Fulbright'la görüşmek istiyorum. Ha, beni onun telsizine bağlayabilir misiniz?
Toparlamış.
Billy Rosewood'u hatırladın mı?
Billy, Billy, seni hatırlıyorum. Sen de hatırladın mı? Elbette. Sana bir espresso yapmıştım. Sanat galerisindeydi ve içine de limon koymuştum.
Acil durum. Hemen oraya gidin.
Acaba neden hiç şaşırmadı?
Evet, bu çok iyi fikir olabilir.
Koridorun sonunda.
Sağ ol.
Yani demek...
Lütfen dikkat. Bu geceki olay için bütün şehre alarm verildi. Zanlı siyah bir Amerikalı.
Gidelim.
Like me was great that road.
Bayan Perkins video kasetlerini getirdi.
İçeri gönder.
Anne, baba, buradayız. Buradayız. Buradayız.